Herkese selamlar. Ee, ben Utku. Yanımda da arkadaşım Foxvia var.
Merhaba.
Normalde kanalın sahibi o ama başlatmak istemedi. Ben başlatacağım.
Evet, biraz zor başlayacağız.
Ee, Herobrine serimizin ikinci bölümüne geldik. Ee, inşallah ölmeden ölmeden inşallah.
Direkt böyle üst üste çekiyoruz valla. Bitireceğiz.
Ee, bir dakika. Bitiremeyeceğiz ama bitireceğiz.
Bitireceğiz.
Umarım.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, şu üstteki biz biraz e, girmeden önce baktık, bana Enderman saldırdı.
Şimdi bende balta yok.
Bir kez önüme Herobrine geldi. Fotoğrafını koyarım muhtemelen. Çektim çünkü.
Sonunda sonunda sana saldırdı o Herobrine'da.
Evet, çok iyi oldu.
Ya bakmasan yine saldırmayacaktı da neyse.
Bu arada şurada tüccar var ama evet, e, helikopter modu.
Ha, yeni bir mod ekledik. Yeni bir mod ekledik. Helikopter, helikopter.
Şurada bir tane tüccar var ama o tüccardan hiçbir şey çıkmayacak. Bence ona gitmeyelim. Bence direkt yemek toplayalım.
Ya sen yemek kas.
Tamam.
Ee, bir dakika bekle, ben bir onu aşağıya atacağım.
Anladım. Okey. Şimdi helikopter modumuz var. Bir de çanta yapacağız.
Aa çok. Aa tamam, burası bizim kasıldığımız mı? Ya da vazgeçtim ya, çıkamam, üşendim.
Yemek topla direkt, boş ver. Birkaç tane daha mod koyacaktım ama gerçekten yani zar zor yetişti zaman.
Bu arada e, şey Herobrine gelmeden önce garip bir ses geliyor oyundan.
Ben hiç duymadım. Benim oyunun sesleri çok kısık ya. Bir saniye konuşma.
Konuşma.
Tamam, artık oyunun sesleri yüksek.
Bismillah, şöyle bir balta yapalım.
Aa! Piglin oldu, piglin oldu, piglin oldu.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Yardım et. Ölüyorum.
Neredesin?
Hayır. Arkadaşlar biz Utku'yla buluştuk. Bayağı on on beş dakika civarı oldu. Çok uzak değilmiş zaten bizim ilk e, spawnlandığımız yer. Hayvan keseceğiz ama yani bu hayvanlar böyle olursa çok zor kesmemiz.
Ya tek atacağız.
Tek atmaya çalıştım. Kritik vurmama rağmen dönüştü.
Kötü hayvan. Aa şurada bir domuz var.
Şu mu?
Dur dur. Ee, onun şeyini bana versene. Koşamıyorum. Bir tane mi çıktı?
Evet. Yemin billah bir tane çıktı.
Tamam da yemin etmene gerek yok.
Gel. Yemek yemek gel. O değil de taş lazım. Taşın var mı? Buraya gel buraya. Alo arkana.
Bir dakika bekle.
Taşın var mı?
Taşım mı? Dokuz tane var.
Atabilir misin? Üç tane.
Al.
Çubuğun var mı?
At. Çubuk. Bir tane var.
Tamam, boş ver o zaman. Ağaçları yarım bırakmayı sevmem deyip sadece ihtiyacım olan kadar alıyorum. Biraz sıkıntılarım var.
Sen.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Bence direkt çanta yapmaya ve yemeğe odaklanalım. Nasıl fikir?
Olur. Helikopter de yapabiliriz.
Helikopter şu an motor falan istediği için demir memir çok şey istiyor. Ona sonra bakalım.
He, tamam.
Şimdi e, çanta için lazım olan şeyleri sayacağım. Tamam mı? Aklında tut. Hatta ben bir yere not alayım.
Ay, tamam.
Çanta. Şimdi çanta için ilk önce tüp yapmamız lazım. Tüp de.
Tüp için ne lazım?
Şimdi biz iki kişiysek iki ile çarpıp yazmam lazım.
Benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Ya sonra hatta deriyle başlayalım. Deriyi toplarken yemek de toplayalım. Sonra demiri buluruz. İnek kes full.
Tam ben hayvan kesiyorum zaten.
İnek, at, ne varsa.
E sen neredesin? Ama birlikte
Aa, kum da buldum. Güzel. Kaç tane cam lazımdı bize? sekiz mi?
e, on iki demedin mi? on iki dedim.
Ha, on iki. on iki aynen. O zaman on iki tane kum alayım.
Bu arada biz yan yana duralım. Kaybetmeyelim birbirimizi. Sonra uğraşırız.
Arkadaşlar bu arada şu elimdeki çimenin olayı da şey, Enderman öldürünce çıktı. Onu da linçlemeyin.
Yine linçleyecekler. Bu bilgisayarın ne işime yaradı diye.
Tamam, on iki adet on iki adet kum elimde şu an. Deri lazım.
Çok iyi.
Emocional, maluco, contação bel, vou viver a minha vida da som. E na fonte dos truncasa, te dá de
Bir şey daha yapmam lazım.
Nasıl takacağız bunu?
Bekle de öğrenmedim daha. Bakacağım. Bekle ben bunu.
E, taktın şu an.
Ama bu koyulmuyor. Bu boşunaymış. Demirler boşuna gitti.
Bana da ver. Benim niye yok?
Ee, seninki nerede? Seninki yok. Heh, al.
Bende niye yok? Nasıl takacağım ben bunu?
Şimdi sağ tık yap.
Takılı mı şu an? Sırtında mı?
Sol tık yap. Çık, sol tık yap. Ya camları niye kırdın acaba?
İşsizim çünkü.
Belli oluyor.
Ya sen neye basıp yaptın?
Sol tık yap.
Yaptım. Vuruyor.
E ben niye? Nasıl yaptım ben?
Çıkartamıyorum ben ha. Ha şey. Sırt çantasına sağ tık yap. Aşağıda bir tane envanter kısmının üstünde bir işaret var. Küçük sağ ortada.
Heh, gördüm. Gördüm. Lan kapıyı açtım. Kapıyı açtım.
Çıkma çıkma.
Heh.
Şimdi şöyle yapacağız. Bunun içine tulum mulum koyabiliyoruz galiba.
Heh, geldi buraya da. Şimdi ben bunun içine bir kere teknemi koymayacağım. Ee, seni koyalım. Bu arada biz bir yere yerleşelim ya.
Yok be. Bence göçebe yaşayalım. Ha bak. E, Utku. Bu çanta e, koyma yeri var ya.
Ha.
Onun yanında bir tane de böyle uyku tulumu kırmızı bir işaret var. Ona basınca da uyku tulumu koyuyor.
Kırmızı işaret yok bende.
Uyku tulumunu çantanın üzerine taşı. Orada bir tane bir yer var.
Bende uyku tulumu yok.
Nasıl yok? Ha, al. Dene şimdi.
Ver taş. Ne yapayım? Bir daha söyle.
O çantayı takma tuşunun yanında e, solunda bir tane işaret var. Ona basınca uyku tulumu koyuyor.
Ya am Aa,
Biraz kur.
Esta noche ella está muy salvaje. Esta noche.
gel gidek.
Tamam hadi gidelim nereye?
Bölüm uzuyormuş gibi.
Buraya.
Gel gidek işte.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bizim...
Arkadaşlar şimdi girdik. Aa gördüm gördüm yanımda şu an. Ona bakıyorum şu an. O da bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum.
Lan! Lan baltam kırıldı. Lan! Çok hızlı. Çubukla öldürürüm oğlum seni, adam ol. Çubukla öldürürüm, adam ol. Ne oldu? Çıkamıyor mu? Ha? Lan çıktı, üstüme atlıyor.
<laughs>
Lan iki kalbim kaldı.
Çubuğun var mı?
Var. Ama kaçmamız lazım.
Acil koşalım.
O mano te convocou, talvez senta o com popô. O mano te convocou, talvez senta com popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor.
Aa bak. Aa harbi çok ağaç var lan, gel. Meşe ağacı toplayacağız değil mi?
Full.
Full meşe.
Aynen.
Tamam. Direkt ben çantaya atarım ya.
Fazla ama fazla topla çünkü şey yapacağız. Ee, soyulmuş, soyulmuş falan işte çift taraflı falan gibisinden.
İki tane. İki tane ev yaparız.
Niye iki tane yapıyoruz? Bir tane yapalım.
Doğru. İki katlı yapalım. Bizim bir ara sınıf sınıfça bir şeyimiz vardı. Sunucumuz vardı. Ben onda gökdelen yapmıştım.
Ne yapayım?
Ha demişler bizimkiler.
Sürekli ama yani. Full odundan yapıyordum. Odunu bıraktım, artık taşlardan falan yapmaya başladım.
Ben buraya şarkı koyarım muhtemelen. Odun kasıyoruz falan diye.
otuz beş x.
<laughs> Ama çok uzun oluyor. Şarkıya yetmiyor.
bin sekiz yüz doksan altı x. Çantaya koyacağım da önce bir envanterin dolmasını bekliyorum. Hem daha bir stek bile top. Oo. Oo.
Ne oluyor?
Abi burası niye bu kadar gereksiz şeylerle dolu?
Herobrine niye yok ya? Çıldıracağım.
Millet gelmesinler. Bu da niye yok diyor, çıldırıyor.
Çıldıracağım. Gelecek zaman ecek acak. Kime gönderme yaptım acaba?
Acaba.
Acaba isim verme. Acaba.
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 Ya ben bulamadım. Ben bulamadım şahsen.
Yani benim de aklıma gelmiyor.
Gönderme yaptığın kişi aklına gelmiyor.
Evet.
Çok garip. Çok çok kritik.
Benim envanter doldu.
Benimki daha dolmadı ya. Ben işe yaramayanları atıyorum şu an.
Hatta eee,
Taşıyor.
benim çantanın da yarısı doldu.
Oha, sen ne yaptın? Full kastın mı cidden?
Evet.
Dostum canına kastın mı var?
<laughs> Videoyu izle tamam mı? Hay Allah. Burayı kesmemem lazım.
Taşın var mı? Taşın var mı?
Taşım mı? Yok. Be ha var. Gel.
Aa inek! İnek şey oldu. İnek şey oldu.
İnek dönüştü.
Evet koş.
Neredesin? Neredesin?
Ah! Tepeye bak göreceksin. Arkana bak. Bunu nasıl öldüreceğiz?
Bu ölünce iki üç tane oluyor mu?
Sanmam. Baltam da yok ki vurayım. O bana...
Oha lan bu çok hızlı.
O şu an bana şey oldu. Sen vursan bir şey olmaz muhtemelen. Aynen.
Oh!
Oh! Kaç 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 kaç.
Lan yok yok. Ölünce lava dönüştü.
Farkındayım.
What the hell? Ölmek üzereyim.
Suya gir koş.
Kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum. Abi çıkamıyorum şu an.
Nasıl bir sırası bir blok koymuşum var ya. Benim dersler vurdum.
Vurma.
Bir tane daha buldum. Vurdum.
Şimdi üçüncü de dönüşecek.
Tavuk buldum.
Vurma.
Vurdum. Aa oldu.
Al işte dedim ya.
Ha düştü saf. Aşağı düşüp öldü. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha tavuk öldürdüm. Bir tane daha tavuk öldürdüm.
Cani.
Bir tane daha öldürdüm.
Öldürdük şu.
Nerede?
Gel benim yanıma. Denizin ortasında duruyor.
Sen neredesin ki?
Aa,
Hala orada mı?
cidden burada.
Orada neyse keserim seni Utku, ciddi manada.
Lan yok lan cidden burada.
Aa gördüm. Tam yanımda yanımda yanımda. Aa düştüm. Yüzerek yanına gideceğim.
Tamam.
Teknem var. Bak şimdi izliyor musun Herobrine'i?
Evet. Bakıyorum.
<laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.